Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Grounded oynuyoruz. Yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
Hoş bulduk.
Evet, geçtiğimiz bölümde hatırlayacağınız üzere e, kabloları tamir etmiştik. Bu bölümde de ağaca doğru gitmeye başlayacaktık. Hadi Ahmet başlayalım. Evet, Ahmet şovunu yapıyor.
Aşağı basıp sekize bassana.
Ne yapayım?
H sekiz, H sekiz. H'ye basılı tutarken sekize bas.
Ana, böyle bir özellik varmış. Ha, güzel bak.
Emote'da uyumamız lazım. Gece oluyor.
Nerede uyuyacağız?
Çadır yapacağız.
Bir dakika, onu bende göstermişti. Bir saniye.
Korunak bak. C'ye bas. Sandığın olduğu yerde. Bak yerleştiriyorum ben önüne.
Kanka çim duvar var.
Koydum.
Yarım bilmem ne var.
Yok onlar değil. Onun sağındaki. İki sağındaki. Bak yaptım yaptım.
Sen mi yaptın? Ana, korunak varmış.
Aynen.
Yapabiliyorum.
Bu daha küçük. Daha yatak var. Yaptım zaten ben ya. İkimiz de bunu yatarız.
I am sleepy.
Yatabiliyoruz mu?
No joke.
Aynen. E'ye bas. Sonra çıkıyor zaten.
Sabaha kadar uyu.
Aynen.
Hadi uyuyalım. Ahmet de romantik bir gece. Bu arada dostlar, bize destek olmak için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız.
<laughs>
Şimdiden teşekkürler. Evet, uyandık. Ahmet parçaladım biraderim.
Ee, bütün parçalar geri geliyor zaten ya. Gel. Diğer tarafa, diğer tarafa.
Hadi ağaca doğru gidelim. Neredesin lan?
Arkandayım. Haritayı aç. Ağacın olduğu yer gözüküyor mu bilmiyorum da R'ye bas orada ağacın olduğu yer.
Ulan dur, R'ye bas dedin yine şey attık ya.
Haritayı, haritayı açınca. Bekle ben koyayım.
Kanka şeker var. E ağaç nerede? Gizemli makine.
Tamam işte. Benim işaretim gözükmüyor mu sende?
Ha, işaret attığın yer mi?
Küçült karşıda. Aynen orası ağaç.
Ha, ta nerede? Bayağı uzakta.
Yok lan iki dakikalık yok gel. üç yüz santim.
Ben onu görebiliyor muyum şu an?
O tarafta bak. Bu taraf.
Ha, gördüm, hadi gidelim.
Heh.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde.
Şimdi bu, bu yol güvenli şu anda.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
Ama a
Hı.
şarkı söylüyor ya. Ağacın altına girme.
Neden?
Ağacın dip tam gir ağacın altına.
Oğlum bir dakika lan, susamışım. Karnım da aç.
Gel gel şurada su var bak. Ben vuracağım sana.
At. Bir dakika lan. Ha.
Enerji bitmiş anasını vuramıyorum.
Yanlış şeye vuruyorsun çünkü.
Hangisi şu mu? Şu. Al.
Lan gel buraya.
Ugh. I've had worse, I guess.
Tastes good.
<clears throat>
Çakılcık bunu da alak. Hadi gidelim.
Gel.
Benim karnım da aç ya.
Mantar yok mu? Mantar vermiştim sana, onları ye. Gel bak gel.
Bakayım. E bunu yiyek.
Mm. Mm.
Bir tane daha yiyeyim.
Gel gel.
Bir dakika dur, mantar yiyorum.
Çikolata yeme de.
Bir dakika dur. Tamam, bu kadar yeter ya. Bayağı arttırdık.
Çekici al eline. Çekici al. Şu sağdakini kır. Çıkmadı bana da sana çıkar belki.
Bir dakika. Buradan. Ha, tamam, böyle seçiyormuş. Ne çıktı?
Tamam çıktı bak. Alttaki bak bak meşe palamudu.
Ana.
Onu ye bak, bir tane al ye.
Gel lan buraya.
Onu.
O ne? Örümcek mi var?
Heh, onu ye.
Where are you off to, Ant?
Yok karınca lan.
O, oğlum bir dakika, bu bize ha.
Gel.
Yemek var ya üstümüze, takip ediyor doğru. Hadi gidelim.
Aynen onu. Ağacın altına girsene.
Niye?
Tam giriş de soruyordun.
Bir dakika. Lan benim mızrağım nerede?
Gonna have a look around.
Envanterindedir.
Sleeping goggles equipped.
Ha, ikisi de dürbün yapıyor bu arada aynı.
Hmm.
Bana da su lazım. Şurada bir yaprak da olacak.
Ben bir bakayım ağacın altında ne var.
Ha gir bir baksana.
Merhaba. Ana, örümcek var.
Saldırma onlara lan sakın.
Ha?
Don't think my go-to spider elimination
Lan saldırma ona, saldırma.
Ben saldırmayacağım oğlum.
strategy is gonna be much use on that.
Öldüremeyiz şimdi bunları.
Zaten bir içeri girince bir oyun oyun karardı.
Uyandırırsan kaçamayız da bunlardan.
Bir gözüm karardı. Neyi parçalıyorsun? Aa, palamut buldum.
Meşe yapalım mı? Lazım oluyor bunlar üretimde. Evet, sadece burada çıkıyor.
Tamam, güzel. Ana şey bulduk. Öz buldum. İşimizi görür. Başka bir şey.
Kırman lazım onu. Bu da öz kaynağı bu arada.
Yaprak bitki öz suyu. Hı hı.
Tamam gel hadi ağacın altına girelim.
Niye?
Görev.
Hadi gidelim. Hay lan dur. Burada değil miydi? Yok.
Bekle ben şuradan bir su içeyim. Ondan mıydı? Yok. Bir sonrakindeydi.
Başka su var mı? Yok.
İleride ya. Oraya ileriye de gitmek istemiyorum. Ama su içmesen de olur gel.
Ben gidiyorum yavaştan, hadi gel.
Gel gel ağacın altına girmeyeceksin. Oraya girmeyeceksin örümcekten olduğu yere.
E nereye gireceğiz?
Sen neredesin? Bana doğru gel.
Geliyorum. Geldim. Geldim bebeğim.
Gel.
Neredesin?
Mm, can't waste food.
Tamam gel.
Can't waste food. Mm, can't waste food.
Koşamıyorum. Susuzluktan. Tabii şey vardı. Soda kutusu vardı yani. Ha.
Ha şurada bir şeyler yanıp sönüyor.
Koşsana bir. Aynen. Şunda bir su içeyim.
Ay, gerçi o senin şey değil mi?
Benim işaret de oradaki.
Welp aromalı içeceği ne be?
Orası gir. Orası gireceğimiz yer. Soda işte ya.
Ha şurada var. Gel şunu çek ya.
Ben içtim sodaya. Gel. Ha onu da içebilirsin meyve suyunu.
Meyve suyunu içeceğim ben, ona gidiyorum.
Var mı orada meyve suyu? Hayır düşmüş tamam.
Var var.
Sonra sen de onu iç.
İçtim bebeğim. Hadi.
Gel.
Geliyorum.
Aynen bu yanıp sönene gideceğiz işte. İçeride robot var şimdi iki saat konuşacak. Haberin olsun.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana hey o. Yoruldu, bir dakika dur. Adam yoruldu. Bir şey diyeceğim. Şu büyük şeyler ne, mantar mı? Alamıyoruz mu onları?
Onlar alıyoruz da yenmiyor onlar şu anda.
Watch it! Speedy coming through!
İnşaat için gel ya burası.
Bir dakika, önde büyük bir hayvan gidiyor.
Karınca lan.
Ha yok, o değil ya. Neyse boşver, hadi gidelim. Evet, mekana geldik. Hadi girelim.
Arkandayım.
Şuradan mızrağımı alayım da bir şey falan olur. Bir şey yokmuş.
That glowy thing looks like some real nerd stuff.
Buradan neyi analiz edeyim? Şunu mu analiz edeyim? Devam. Evet, beyin gücümüzü atlattık. Şurada neymiş? Meşe palamudunu analiz edelim. Ben biraz analiz yapıyorum da sende var mıydı kanka bir şey?
Var da sınırlı üç tane analiz yapabiliyorum.
Meşe palamudunu analiz ettim. Çiğ bitki. Neyse sen de bir şeyi analiz et de bari.
Aynı şey geliyor bu arada ikimize de.
E olsun ya. Ha, belki sende bir şey vardır, yoktur.
Kaseti alaydın.
Hı?
Onu daha güç vermeyeceğiz. Şu kaseti alaydın bak.
I have isolated the source of the particle irregularities.
E ne yapacağız kaseti?
They appear to be a byproduct of the shrinking process.
Konuşuyor işte. Hikaye anlatıyor.
Hı.
If I adjust the
Gel bak burada su iç gel.
Bir dakika.
machine to account for their existence, it should be the key to the de-shrinking, uh, expanding process.
Bir, abim konuşuyor, bir susar mısın? Evet, genç işlerin anahtarı olacaktır. Evet.
Burgle, please Bring up the readings for the irregular covalent S M P I four two Z particle traces.
Geleceğim buraya.
Ugh, that name is going to get tiresome.
Neredesin?
Arkandayım. Gel şundan su iç.
And while you're at it, rename all references to the irregular covalent S M P I four two Z particle to
Suyunu fulle bunda.
Full.
raw science.
Order received. Raw science identified. Does it require cooking, flipping, or grilling?
No, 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 none of those. Categorization.
That answer is not permitted, according to health code standards governing the handling of raw food
Buradan bu da.
E bu robot falan bayağı konuşacak mı ya böyle?
items.
Ha, bitti.
Hmm, bu da o robot zaten.
Evet. Ayakta durmasına yardımcı ol diyor.
I've got you. Don't worry.
Hadi Ahmet. Hadi oğlum. Niye kalkmadı bu?
Bekle.
System reboot in progress.
Heh.
Heh. E.
Thanks for the helping hand.
Rica ederiz canım.
I am Burgle, acting science manager for this project.
Anlatacak şimdi.
I am also a robot. I am sure this all must be very disorienting for you, but hopefully I can explain.
Açıkla canım. Dur oğlum vurma. Şşt.
Sohbet etmen lazım E'ye tıklayıp.
Ahmet.
I suspect you were miniaturized by Doctor Tully. The important labs with biometric scanners. You will need access for any chance of success.
Canım bak bir şey konuşuyoruz abinle.
Once you are registered, you will be granted access to the A S L network of computers. A S L grants in my science shop, unless you have any other.
E sıktım ya hadi.
Have an exponentially great day!
Teşekkürler canım. Hadi gidelim ya.
Ha, beni götürüyor.
Gel. Şşt, Ahmet in lan.
<laughs> Gel gel şunu al.
Hadi gidelim. Evet.
Şunları al la.
Ee, neyler almıyor?
Şunları al şunları.
Sen neredesin?
Bak kas, masada kaset var.
Ha, alalım kasetleri.
One success after another!
Arkandakini al.
I have returned Burgle to his original size! It appears that my new raw science containment field is working at ninety-nine percent effectiveness.
Hmm. Güvenler yine konuşuyor.
Şunları alsana. Gel.
ninety-eight point five percent.
Tezgahı nereye koyalım? İnşa edip.
Right, Burgle, right.
Ya bura değil de gel. Şunları al.
However, as Burgle indicates, There is some minor, insignificant raw science leakage, a note for another time.
Ha onu yap. Yap yap onu. Basılı tut elini.
Noted.
But I see no reason to put off a human trial. I believe there should be no issues. But audentes fortuna juvat.
Gel.
I am ready to prove my creation's full potential.
Şunları al.
Bu neymiş? Bilim mağazası var.
End recording. Burgle,
He.
Bu...
Onu daha kullanmaya gel.
I'd like to record some messages for my family, in case things do not go as planned.
Tamam hadi gidelim.
Şunları al şunları.
Ya hepsini sömürmüşsün, yalandan şunları al diyorum bana.
Yoldan yarısını aldım.
Yukarıda bir şey yok. Hadi gidelim o zaman.
Bu yeterli. Neredesin? Tamam.
Hadi gidelim ya.
Gel açtım.
I could really use some good grilling right about now.
Abi konuşma bir sus.
Vurunca bir hareket yapıyor bu arada. Git vur.
Tamam yap, vurmayacağım, hadi gidelim. Nah mı yapıyorsun abi?
I don't know. Ow!
Bazen çipini düşürüyor, bir şeyler yapıyor. Ya şimdi yapmadı.
Aman boş ver, hadi gidelim.
Gel. Tezgahı dışarıya kuralım. Bak en iyi yer göstereyim şu anda. En mantıklı yer daha doğrusu. Base için. Şu aşağıda meyve, meyve suyu içtiğin yer var ya.
Evet.
Orası.
Oraya mı kuralım? Ya da oraya kuralım.
Bak haritanın en ortası. Her yere yetişebiliyorsun.
Bence de bak tam bir de düzlük. Bak şuraya kuralım mı? Bak buraya.
Hı hı. Olur. Ya ondan dedim hem burası görev ya, buraya yakın. Haritanın yukarısına yakın. Şimdi haritanın en aşağısına gideceğiz. Tamam koy onu bir yere.
Şöyle bırakacağım ya bunu.
Evet.
Olur mu? Ha bir dakika, konum engelleniyor diyor.
Yo, İkinciyi koymaya çalışıyorum.
Ha tamam pardon.
İptal et, iptal et onu.
Bir dakika. Kapattım.
Evet, tamam.
Çim kalas gerekiyormuş. Çim kalas yapalım.
Tamam sen sandık yap, ben kalas. Kalas yapamazsın. Kalas şunlar işte. Çimi keseceksin.
Ladybug lumbering down the lane.
Ben ne yapayım şimdi? Sandık mı yapayım?
Aynen sandık yap. Ben çim getiriyorum.
Hmm. Tamam bunu yapalım. Bunu da yana mı bırakayım?
Fark etmez, istediğin yere koy.
Bir tane yaptım. Yaptım. Şimdi bunun içine ne atalım? Nelerimiz var? Çok da bir şeyimiz yok. Bakayım meyve suyu düşürdüm.
Alo, meyve suyu yolla. Şşt.
Ne?
Meyve suyu gelmiyor birader bundan.
O bir kere oluyor günde.
Aha soda var. Deme ya, onu da ben mi içtim?
Hmm.
Bana soda gelmez mi?
Sodayı da içtim.
Yazıklar olsun.
iki üç yonca yaprak kes de bir yonca zırh yapak.
Mantıklı. Ben gideyim.
Yalandan bir zırhımız olsun.
Niye kesemiyorum ben bunu?
iki leveldir o belki. Aynı iki level onu kesemez.
Ulan ben ne diyorum, niye kesilmiyor bu? Yonca kesin bak.
<clears throat> Bak gel buraya. Bak sen meşe palamudu zırhı yap. Ben buraya palamutları koyayım. Sandığa koydum zaten. Gel gel.
E, palamut mu daha dayanıklı, şey mi daha dayanıklı?
Palamut daha dayanıklı. Sen palamut zırh yap gidip.
Tam palamutlar alıyorum ben. Şu yukarıda da var.
Tamam.
Tezgahı kullanalım şimdi. Hmm, ne yapacağız?
Meşe palamudu zırh yap.
Tamam anladık. <laughs>
Ben ip yapıp koydum oraya iki tane.
Şimdi ben kendime bir tane yapıyorum.
Ben kendime yaptım zırh.
Bir zırh yaptım mı?
Hmm.
Şerefsiz. Alçak. Ulan ip yok. E şimdi bir şey diyeceğim.
Ey.
Zırhım nerede benim? Ha buradaymış.
Envanterinde.
Tamam. Hmm.
I'm all geared up.
Tamam. Şimdi gidip biraz şey keselim. İp lazım bize.
Come here, you little green sausage.
İpi nasıl yapıyorduk biz?
Yerden şey, ot toplayacağım.
Ot bulacağız şimdi.
Kuru çim işte.
E, kuru çimi nereden bulacağız? Bu ne lan? İğrenç de bir böcek. Iy. Evet. Yüz maskemiz kaldı.
İp mi lazım?
Yok bir dakika.
Başka bir şey de yok sanırım.
Yaptın mı yüzü de? Tamam.
E çok çirkin oldu bu.
İleride güzelleşecek.
Baksana. Groot'a benzedik. I'm Groot.
Sen bana bak anasını satayım. Peşmergelere benzedin.
<laughs> Daha çıkacak Ahmet.
Gel. Önce bir uyuyak da sonra gidek. O sırada malzeme toplayak biraz.
Yat bebeğim. Yat gel.
Yatamıyorum.
Neden?
Saat.
Doğru. on sekiz olması gerek. Hmm, evet. Süper çip alacağız eve gitmek için. Hı hı. Mezar soygunu varmış. Bilim mağazasından bir de çiğ bilim falan harcayacağız.
Hmm. Evet, şimdilik boş diye harcatmadım.
Gel hadi yat.
Tamam. Oldu mu akşam?
Yok, olmamış.
on sekiz olması lazım saat.
Şimdi bu zırhla örümcekleri yer miyiz birader?
Yok.
Neden?
İki, ikimiz beraber dalacağımız için bir şey olmaz.
Süt azı dişi buldum.
Ha o şey işte bak. Ha, iyi oldu onu buldum. Onlar kendimizi yükseltmemiz için kullanıyoruz onları.
E bunu nasıl keseceğiz?
Çekiç olacak iki level onda.
Ha tamam.
Bak yazıyor zaten. Bak güçlendirmek için diyor.
Gördün mü?
Aynen aynen biliyorum ben ya.
İyi, güzel denk geldi o. Dursun kenarda. Hadi gidip bir yatalım ya.
Gel.
I'm ready to hit the sack.
Ben yatıyorum bu arada. Sen neredesin? Ne yapıyorsun lan?
Avlayacaktım da.
Bunları öyle avlayamazsın. Yakında gidip vuracaksın. Avlama onları ya gel.
Hadi gidelim.
Feeling a little low energy.
Hadi sabaha kadar uyuyalım.
Bak gördün mü? Harita bu işte. Hatta bu biraz daha devam var.
Hmm, gördüm gördüm.
Bizim kurulduğumuz yer işte burası. Bak balık da şuydu.
E dur şimdi o zaman.
Hey.
Hmm, tamam.
Aşağı gideceğiz bak. Haritayı aç bak işaretlediğim yere gideceğiz bak.
Watch it.
İşaretlediğim yeri gördün mü haritada?
Speedy coming through.
Ta en aşağı ortada.
Gördüm.
İşte ünlem var oraya gideceğiz. Gel.
Evet dostlar, bu bölümlükte bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Korunakta yeniden canlanma noktasını belirleyeceğiz. Çiğ bilim harcayacağız. Ve Ahmet'in haritada işaretlediği noktaya doğru gitmeye başlayacağız. Bize destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.